Bölümü başladı. Evet. Şimdi fonksiyonları birbiri cinsinden yazıyoruz. Yazamıyoruz şu an arkadaşlar. Evet. Çok istersek yazabiliriz demiştik. Şimdi fx eksi 1 eşittir 3x artı 2. Bak şimdi ne demiş? F 2x artı 3 fonksiyonunun şu cinsten istemiş. Fx eksi 1 cinsinden. Şimdi bak çok dikkat et, burada cebir yapacağız. Yani işin boğulduğumuz yer burası zaten. Şimdi ama önce bize şu da lazım. Şu da lazım. Bunu vermiş zaten. Şu f2x artı 3'ü bulacağız. Bak şimdi bizde elimizde ne var? Şu var. Fx eksi 1'in 3x artı 2 olduğunu biliyoruz biz. Bize ne lazım? Bir de f2x artı 3 neymiş? Bir onu görelim. Çünkü ha dur bir görelim. Bir görelim. Nasıl yapıyorduk bunu? Bana verilen fonksiyonda içeride x eksi 1 var. Ben bu içerideki ifade neye dönüşsün istiyorum? Şuna. 2x eksi 3'e. İşte şuradaki x'imizi yalnız bırakıyorduk. Buradaki x'i yalnız bırakırsak şu öbür tarafa 2x eksi 2 diye geçecek. Demek ki benim x gördüğüm yere şu fonksiyonda hemen 2x eksi 2 yazarsam bir de eksi 1'den 2x eksi 3'e dönüşecek istediğimiz. Ama ben tabi artı 3 istiyormuşum. Yani bunu buraya atınca 2x artı 4 yazmak gerekiyormuş arkadaşlar. O zaman şurada x gördüğüm yere 2x artı 4 yazarsam 1 çıktığında 2x artı 3'e dönüşecek. X gördüğümüz yere burada yazdık ama burada da yazacağız. 3 çarpı ne yazıyorduk? Şunu. 2x artı 4 artı 2'den biz f2x 2x artı 3'ü de bulduk. Neymiş o? 2 kere 3 6x tık. 3 kere 4 12. 2 de burada artı 14. Şimdi bak istiyoruz ki biz şu f2x artı 3'ü eşittir x bıdı bıdı diye konuşmayalım. Fx eksi 1 diye konuşalım. Bak f2x artı 3 kimdi? Şu.
Fx eksi 1 kimdi? Bu. Bak buradaki x'ler işte bak. Şunları yok etmeye oynayacağız. Sadece f'ler konuşsun isteyeceğiz. Yani gidip de şurada 6x yerine şu cinsten bir şey yazabilir. 3x yerine yazabilirsin. Orada katı sen yakalayacaksın artık. Ama yapacağım hareket şu. Bak şimdi f2x artı 3'ü bulduk ya. F2x artı 3 eşittir kimmiş abi? 6x artı 14'müş. İşte ben buradaki 6x yerine şu cinsten yazarsam bunu bunun cinsinden yazmış olacağım. Nasıl yazacağız bunu? Bak elinde bu var. F x eksi 1 eşittir 3x artı 2 ya. Biz 6x yerine bir şey yazabilirdik. Ne yazabilirsin? Bak şunun iki katı lazım bana. O zaman bütün denklemin her tarafını 2 ile çarp. 2 tane fx eksi 1. Burayı da komple 2 ile çarpıyorum. 6x artı 4. Yalnız bırak abicim bunu. Demek ki 6x gördüğüm yere bunu sallarsan öbür tarafa 2 tane fx eksi 1 eksi 4 yazabilirmişim. O zaman gideceğim şu ifadeyi şuradaki 6x gördüğüm yere yazarsam ne yapar? 2 tane fx eksi 1 eksi 4 yapar. Bir de şurada artı 14'ümüz var. Toparla artık bunları. 2 tane fx eksi 1. Şurayı da toparlarsak artı 10 yapacakmış. F 2x artı 3'ün fx eksi 1 cinsinden değeri. Yani Denizli. Tamam. Okey. Şimdi şu temeli görelim. Her soruyu bir de test tekniğiyle çözeceğim. Nasıl yaparız? Ama daha değil. Yani işin özünü öğreneceksin. Yani o bizi bir sefer kurtarır. Biz istiyoruz ki her zaman kurtulalım. İşin özünü kapalım. Mantığını kapalım. Şunları sallayalım şuraya. Şimdi bu ne demiş? Bak yine hareketim aynı. Şunlar gitsin. F3x'in fx cinsinden değerini arıyoruz. O zaman bize ne lazım? Bir kere f3x lazım. F3x artık buraları hızlı yapıyorum. X gördüğün yere 3x yazıyorsun. Bak burada x gördüğün yere 3x yazınca bunun karesini alacaksın. Çünkü içeri girenin karesini alıyoruz. İçeri 3x girdi. Karesi eksi 1. O yüzden ne olur parantezde yaz. Yani bu ifade 9x kare eksi 1'miş. F3x dediğimiz nane. Peki fx kimdi abi? Şurada da bir fx'i görelim alt alta. Fx de zaten x kare eksi 1'di.
Bak f3x'i fx cinsinden yazacaksam buradaki x'ler konuşmayacak arkadaş. Bunları işte kullanarak bunu buna bağlayacağız. F3x kimdi babacım? Tık tık. 9x kare eksi 1'di. Demek ki biz şurada x kare gördüğümüz yere bak, x kare gördüğüm yere tık tık bunu yalnız bırakırsam bunu at buraya. Fx artı 1 yazabilirim. Durur muyum? Durmam. Yapıştırırım hemen. 9 parantezine bak dikkat, x kare gördüğümüz yere şunu yazacağız. Fx artı 1. Fx artı 1 eksi 1. Bunu düzenlersek bak dağıtıyorum 9 tane fx. Dağıttım artı 9. 1 eksilecek artı 8 yapıyormuş. F3x'in fx cinsinden değeri. Hangisi oldu? Denizli. Laps. Evet. Adım adım zorlaşıyor. Zorlaşsın. Mantığını kaptığın anda aha bu değil. Dur şunu şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tık tık. Evet. Bir şey diyordum, ne diyordum unuttum. Boş ver. Fx 5 üzeri x artı 3 olduğuna göre bıdı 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 bıdı. Bak şimdi f 3x artı 1'in fx türünden dediyse bize başta f 3x artı 1 lazım. Tık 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 tık. Hemen x gördüğün yere 3x artı 1 yazıyorsun. Her x gördüğün yere 3x artı 1 yazdım. Bir yanında artı 3 vardı. Şu ne oldu? Şuna döndü. Şimdi burada biraz üst bilgisi lazım. Yani şu 5 üzeri 3x, 5 üzeri x bunları ayıklayacağız buradan. Onun için de şunu daha net görmek için. Bak şunu şöyle yazıyorum. Pup pup. Değil mi? Kuvvetler aynıysa tabanlar aynıysa çarptığımızda kuvvetleri topluyorduk. Bak burada da kuvvetin kuvveti muhabbeti var. Ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Sanki kuvvetin kuvvetini almışım da çarpılmış. Kimin kuvvetini almışım? İster 5 üzeri x'in kübü gibi düşün. İster 5'in kübünün x'inci kuvveti gibi düşün. Ama bize hangisi lazım? Tabii ki 5 üzeri x'in kübü lazım. Neden hocam? Bak şimdi. Çünkü ben burada fx'i biraz tanımak adına incelersem 5 üzeri x artı 3 diyecektik ya. Bunu da ben şöyle yazacaktım. Çakalım çünkü 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 3 diye yazacaktım fx'e. Ve ben biliyorum ki 5 üzeri x gördüğüm yere o zaman şu 125 yapar. Buraya bölü olarak atarsan fx bölü 125 yazabilirim. 125 mi? Hatta şöyle kalsın. 5'in kübü kalsın. Şıklarda da kuvvet varmış. Tamam. Yani gideceğim. Tık tık. 5 üzeri x mi dedik?
Şimdi bak bu fonksiyonda f3x artı 1'i oluşturmuştuk sanırım. Tık tık. Değil mi? Şurada f 3x artı 1 tam oluşturmamışız. Şunun kübü çarpı 5 üzeri 4 vardı şurada. Buna dikkat. Şimdi bak 5 üzeri 3x artı 1 eşittir. 5 üzeri x'in kübünü alacağız. Tık. 5 üzeri 4. Çünkü ben burada şimdi 5 üzeri x gördüğüm yere bak artık şundan kurtulacağım. Şu x'li terimden kurtulacağız. F'ler konuşacak sadece. 5 üzeri x gördüğüm yere ahanda kabak gibi şunu yazabilirim. Lıps lıps. Ne olacak o zaman? Şurası f 3x artı 1 lıp lıp. Bak şimdi buraya dikkat. Şunu sileyim. 5 üzeri x'in kübünü alacağız. Kimi yazıyordum 5 üzeri x yerine? Onu bir yaz. 5 üzeri x bölü 5'in kübü. Bunun kübünü alıp hop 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 şununla çarpacağız. Bunu da yaparsak şu bunun ayrı bunun ayrı kübünü alıyorum. Şu f küp x yapacak. Aşağısı 5'in kübünün bir daha kübünü alırsam 5 üzeri 9 yapar. Çarpı 5 üzeri 4'müş. F 3x artı 1. Bir tık daha toparla artık bitirelim. 5 3x artı 1 eşittir. Şurada f küp x'imiz var. Şurada sadeleştirme yaparsam da tabana 5 paydaya 5 üzeri 5 gelecek. F küp x bölü 5 üzeri 5 diyebileceğiz. Evet, bunlar artık sancılı, acı çektiğimiz yer burası. Yani bunları işte test tekniğini yapmak daha kolay, daha basit. Ama ben bir normal yoldan yapacağım. Uzun yoldan çözeceğim ama en son çözeceğim. Yani bu uzun yoldan canımızı çıkartacak, tamam mı? İsteyen en son izlesin. Nasıl yaptığımızı, test tekniğini göstereyim. Onun için önceki sorulara döneceğim. Bir fonksiyonun bir noktadaki değeri hiçbir zaman değişmiyordu. Bunu kullanacağım abi. Yani atıyorum x'e bir değer sallayacağız. Nerede o? Şöyle bir kırmızı kalem alayım. Yapacağımız hareket şu. Atıyorum x eşittir. Hatta yani tabii fonksiyon izin verdiği sürece payda da atıyorum x eksi gibi bir şey var. X'e gidip de 2 sallama, tamam mı? Kamil olma o kadar. Mantıklı değerler sallayacağız. Atıyorum x'e şu an payda yok, bir şey yok. İstediğim değeri sallayabilirim. X'e 1 vereceğim. Ama ne olacak biliyor musun? Bütün x'lere, sorudaki şıklardaki bütün her yere 1 vereceğim. Soru neye dönecek? Yani sayılarla halletmeye çalışacağım işi. Şimdi x'e 1 verince şöyle bir şey oldu. F0 eşittir. Bak x'e 1 verdim. X'e 1 verince 5 oldu. Soru neye dönüştü bakalım. X'e 1 verince f5'in f0 cinsinden değerine dönüştü soru. Şimdi yani senin aradığın f5'in sonucu ne? Şıklardan onu bulmaya çalışacağım. Peki nasıl bulacağız? F0 cinsinden. F0 bak x'lere 1 yazıyordum. Bütün x gördüğün yerlere 1 yazınca aslında bu içerileri ost. Geri gel, geri gel. Bu içerileri hep x'e 1 verince 0 oldu. Şuradaki f0'ları konuşmamız lazım. F0'ı biz hesapladık. F0 kaçtı? 5'ti. Ne olur şıklar o zaman? 3 çarpı F0. 3 kere 5 15. 2 daha bu şık 17 olur.
2 kere 5 10. 4 çıktı 6 olur. Bak F0 değeri 5'ti. F0 değeri 5. 2 kere 5 10. 3 daha bunun cevabı 8. 2 kere 5 10. 10 daha bunun cevabı 20. Sonra 3 F0. 3 kere 5 15 çıktı 13. Biz ne arıyoruz? F5. F5 kaç abi? Hesapla F5'i. Bak dikkat et. F5'i elde edebilmek için burada x yerine 6 vermemiz lazım. 6 verirsek burada da 3 kere 6 18 20. Yani F5'in cevabı 20'ymiş. Hangisi 20 abi? Ah, Denizli. Bitti. Tamam. Hadi bunu da yapalım. F3x'in fx cinsinden sallıyorum. Bak x'e 0 vermiyorum tabi. F0'ın F0 türünden gibi bir şey olur. X'e 1 verelim. 2 verelim. Fark etmez yani. İstediğini verebilirsin. Kırmızıyla mı veriyorduk? Şimdi fx kimdi? X kare eksi 1 şuraya yazayım. F3x'in fx cinsinden x'e atıyorum 2 verdim. X'e 2 verince f2 3 olmuş oldu. Sorun oldu. F6'nın f2 cinsinden oldu. Şimdi F6'nın sonucunu arıyoruz o zaman. F6'yına bak x'e ne vermiştik? 2. Bütün x gördüğün yerlere 2 verdin. Şimdi şıklarda sonuca gitti artık. Çünkü biz F2'yi hesaplarsak, hesapladık mı? Bak hesaplamışız 3. F2 3 ise 3'ten 9 çıkarsa eksi 6. 3 kere 9 27. 1 çıktı 26. 3 kere 9 27. 8 çıktı 19. 3 kere 3 9 9 daha 18. 3 kere 9 27 8 daha tam 35. Ben ne arıyordum? Ne arıyordum? F6'nın cevabını arıyordum. F6'ya bakarsan 6 yazarsan 36'dan 1 çıktı 35. Hangisinin cevabı 35? Denizli'nin deyip bitirebiliriz. Tamam. Şıkları fonksiyonun noktadaki görüntüsünü kullanıyorsun aslında. Hop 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 hop. Bakıyorum şıklarda tehlike yok. X'e 0 versem yer mi? F1'in F0 türü yer. Hadi yapalım. X'e 0 verince F0 ne oldu? 5 üzeri 3. Hemen şuraya yazalım. F0 5 üzeri 3. X'e 0 verince burası gitti. Yani F1'in, demek ki biz F1 arıyormuşuz. F0 cinsinden. Bir de F1 bulalım. Nereden bulacağız? Bak burada fx fonksiyonun vardı. Geri gel lan. Lanet olasıca. Tak tak. Burada fx fonksiyonun vardı. Şurada x'e 1 verirsen ne olacak bu? 1 verdin. Burada da 1 verdim. 5 üzeri 1 artı 3'ten 5 üzeri 4 oldu. Güzel. Biz F1'in cevabını arıyoruz. Hangisinin cevabı 5 üzeri 4 gelecek? X'lere biz ne vermiştik? Ne vermiştik?
X'e 0 vermişiz. Her yerde 0 vereceğiz. Şunlar 0. F0'ı da hesapladık. Neydi? 5 üzeri 3'tü. Yani şurası 5 üzeri 3 bölü 5 üzeri 3'ten bu şık 1 yapar. Burası 5 üzeri 3 bölü 3 üzeri 5'ten absürt bir şey yapar. Burası F0'ın 5. kuvveti. Bunun 5. kuvveti 5 üzeri 15 yapar. Bölü 5 üzeri 3'ten 5 üzeri 12. Bu da değil cevap. Ben ne arıyorum? F1 5 üzeri 4'ü arıyorum. F küp x 0 verince F0 5 üzeri 3 kübünü aldın. 5 üzeri 9 bölü 5 yaparsan bu 5 üzeri 8 yapar. F küp x ne demiştik? 5 üzeri 9 bölü 5 üzeri 5 yaparsan 5 üzeri 4 yapar ki ben de 5 üzeri 4 arıyordum. Edirne diyebiliriz. Tamam. Evet, şimdi sancılı kısım burası işte. Yani burada da aynı şeyi yapacağım. Yani uzun yolla da çözeceğim. Onu da gör. Ama dediğim gibi bu tarz sorularda gerek yok. Şimdi gidelim. Ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? Hop, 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 hop. Şimdi x'e 2 verelim mesela. Sallıyorum. Şimdi bilmiyorum ne gelecek. Soru şuna dönecek o zaman. Şurada bir f2'yi hesaplayalım. Soru neye dönecek? X'e 2 verince her x gördüğüm yere 2 verdim. F3'ün F2 cinsinden değeri oldu. F2 cinsleri bak x'lere 2 vermiştik. Her x gördüğün yerlere 2'yi yapıştır. Şimdi F2 cinsinden değer bulacaksak şıklarda da hep F2'ler var. Bir F2'yi hesaplayalım. F2 şurada yerine versem 2, 2, 4, 1 çıktı 3. 2, 1 daha 3. Hop F2 1 geliyormuş. Şıklara yazarsak Adana şıkkı ne olacak? 1, 1 daha 2 bölü eksi 1'den eksi 2. Bolu'ya bakıyorum. F2'yi 1 bulduk. 1 bölü 5. Ceyhan F2'yi 1 bulduk. Yukarısı 3. F2'yi 1 bulduk. Aşağısı 2. Eksi 3 bölü 2 oldu. Tak. F2 1'di. Eksi 1 eksi 4. Yukarısı eksi 5. F2 1'di. Aşağısı eksi 4. Cevap 5 bölü 4. Edirne'ye bakıyorum. F2'ye 1 demiştik. Payı 0 olunca lops diye ifade 0 oldu. Biz ne aradık? F3'ün F2 cinsinden. F3 de lazım. F3'ü hemen oluşturalım şuradan. F3 2 3 6 1 çıktı 5. 3 1 daha 4. Demek ki ben 5 bölü 4'ü arıyormuşum. Cevap ne diyeceğiz? Denizli diyeceğiz. Bu şekilde bitirebiliriz. Tamam. Şimdi bir de bunun uzun şeyini yapalım. Uzun çözümünü yapalım. Şunu bir alayım şöyle.
Yani dediğim gibi uzun çözüme gerek yok.
Umurumda değil senden başkası. Sen benim başımın tatlı belası. Umurumda değil senden başkası. Sen benim başımın tatlı belası. Biliyorsun aşkın yoktur şakası. Bana herkes hasta, yalnız sen değil. Biliyorsun.